Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minik oyuncaklarımı sıralayacağım. 10 üzerinden puanlayalım lütfen. Abone olmayı unutmayalım. İlk önce kalpten başlayalım. Şöyle pembe bir kalbimiz var. Hem de tarafı mor. Bir tarafı pembe, bir tarafı mor. Şöyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Aslında bu şey kolye. Ama ben böyle olarak kullanırım. Kolye çok abartılı olur da. Şu da böyle çok güzel bir takı süslemesi. İçine takılarımı koyuyorum. Bunun kapağı kayboldu ama yenisini alacağım. Şöyle bir tane popitimiz var. Popitimi birazdan göstereceğim. Şöyle peruklu bir kızımız var. Böyle peruğu çıkan bir kızımız var. Hoppala, bakın arkadaşlar, çok tatlı olmadı mı? Bu bana şeyden çıktı. Bir tane sürpriz yumurta almıştım. Oradan çıktı. Hatta şu popiti de annem bana aldı. Hemen göstereyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir tane de şöyle abimin bana aldığı küçük oyuncak. Bunu 20 TL'ye aldım. Sence değer mi? Bakın. Hoppala. Merhaba. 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 Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoppala.